50 gün sonra berberler tekrar açıldı. Şu anda durum nedir? Nasıl çalışıyorsunuz?
Şu an randevulu şekilde çalışıyoruz. Yani avlumuz tek kullanımlık, maskeyle tıraş, jilet yok, sakal tıraşı yok. Yani ense fırçası kullanmıyoruz. İçeri bekleme almıyoruz. Dışarıda bekleme oluyor genelde.
Yoğunluk durumu nasıl peki?
Bu şekilde yoğunluk durumu tabii ilk günlerde biraz daha yoğun olacağız. Şimdi bayram da geliyor. Malum Ramazan bayramı da geliyor. O yüzden biraz daha işler sıkı olacak.
Müşteriler ne diyor peki? Onlar da günler sonra ilk defa geliyorlar.
Ya tabii onlar memnun, gayet memnun. Yani çoğunlukla kendi tıraş olanlar var. Yani kendi tıraş olmaya çalışanlar var. <laughs> Onun da etkisi var. Tabii alışkanlık var insanlarda. Alışkanlık olduğu için herkes memnun. Yani sevinerek geliyor insanlar. Tabii çünkü berber müşteri arasındaki ilişki farklı. Bir şeyler yapmaya çalışanlar da var, düzeltmeye çalışanlar var. Direkt makine alanlar var. Yani o yüzden yani herkesin farklı farklı. Kimisi hiç ellememiş, ense kılına dahi. Kimisi de normal almış kendisi ama öyle almış yani şey olarak tabii profesyonel olmadığı için.
Aslında bir taraftan onları toplamakla da uğraşacaksınız, doğru mu?
Tabii onlar da bir ekstra bir şey gerektiriyor bize. Aynen çaba gerektiriyor. Çünkü kendi aldığı şey daha farklı. Ya onun izi oluyor, şey oluyor, kısalığı, uzunluğu daha farklı oluyor. O yüzden tabii onun da bir şey olacak bize yani.
Evde kendi kendimize uğraştık, kestik zaten yani.
Oldu mu peki?
Bir nebze oldu yani, olmaz tabii ki berberinkinde de. Uçlarını toparladık yani saçlarını, ne yapalım.
Öyle yaptık.
Elimizden geldiğince berber olmadan olur mu?
Durum vahim. Saçlar çok. Herkes sakal içinde, saç içinde tıraş olması gerek. Biz de sabahleyin açtık. Başladık tıraş etmeye. İnsanların saçları uzun. Kesiyoruz. Fiyatlarda biraz artış var. Saç tıraşı 15'ti. 22 oldu. Sakal 10'du. 13 lira oldu. Fazla bir artış değil yani. Ya şimdi maliyet var işin içinde. Saç ve zil tek kullanımlık olduğu için onlar masraf. Havlular masraf. Hep bunlar yani göz önünde bulundurarak yani bu tarifenin çıkarılması.
Aynen. Bu masrafı karşılamak için aslında.
Başka tabii masrafı karşılamak.
Baksana halimizi görmez misin? Saç sakal içinde rezillik. Berberin önemini anladık. Ne olduğunu, nasıl olduğunu. Bize kalsa ziyan sefil oluruz. Kim kesecek hanım rahatsız, başka kesen yok ki. Kendi kendimize tıraş alamayız.
Hayırlısıyla dükkanlarımızı açtık. Bütün meslektaşlarıma hayırlı olsun diyorum.
Müşterilerimizi bekliyoruz. Onlar da kendilerine randevu sistemi oluşturup tıraşlarını olmaya geliyorlar. Şu ana kadar durum çok güzel, çok iyi. İnsanlar tıraş olmayı özlemiş. Genel saçlar çok uzun. 48 günün vermiş olduğu bir uzun süreden dolayı saçlar uzun. İnsanlar tabii ki berberler olmadığı için tıraşlarını olamamışlar, bakımlarını yapamamışlar. İşte biz de açtık. Arkadaşlar da bundan sonra bakımlarını çok rahat kendileri buraya gelip yaptırabilirler. İnşallah bu işin içinden hayırlısını da çıkarız.
Aynı zamanda da sınava hazırlandığımız için çok zordu açıkçası. Çok fazla terletiyordu ve hani yoruyor insanı uzun saç bir yerden sonra. Yani iyi oldu bizim için de. Özlemişiz tıraş olmayı. Açıkçası hafife aldığımızı düşünüyorum bu konuda. Yani 48 gün tıraş olamayınca daha çok değerini anlamış olduk.
Psikolojik de insanları etkiliyor.
Evet.
Psikolojik de tıraş olunca insan rahatlıyor.
Aynen.
Olamadığı zaman psikolojik de bu sefer insanın morali bozuluyor.
İnsanlar mağdur oldu. Kimi işte makine aldı, sıfırı vurdu. Kimi sakal şeyine permatikle kendini kesen mi? Her şey var yani. Ya bu bir şey ihtiyaç.
Hani insan
Bunun böyle olması lazım. Valla makineyle sıfır vurdum. Ne yaptım? Makineyle sakalları kestik, şey yaptık. Olmuyor yani.
Berberlerin ne kadar önemli olduğunu şimdi bu koronavirüsünde anlamış durumdayız. Bak şu halimi yerde gözüküyor. Yani sakal tıraşında problem yok. Ben kendim de eski bir berberim zaten. Hani
Ama insanın berber de olsa kendi saçını kesmesi zor mu aslında o zaman?
zor abi. Ele gene alışkın olmayan insan, biraz eli kırık olan insan bu işlerle uğraşan daha uygun becerebiliyor. Berberlerin ne kadar önemli olduğunu şu koronada öğrenmiş bulunuyoruz.
İnsanlar bu 50 gün süre içinde, kapalı kaldığımız süre içinde tabii ki makinalarla aile içinde tıraşlar oldu. Olmadı değil. Tabii ki düzelttirmeye geliyor. Yavaş yavaş bu sistem oturuşacak. Tabii ki bizler ne olursa olsun o saçı toparlamak zorundayız. Çünkü mesleğimiz bu. Biz bu müşteriye ya çok kötü işte biz yapamayız, edemeyiz diyemeyiz. Biz bunları yapmak zorundayız ve yaparsak da müşterinin gönlü olur. Bizler de para kazanırız. Müşterilerimiz şuna alışması gerekiyor. Randevu sistemine bir türlü alışamadı. Bir. İkincisi sakal tıraşı olayına hala alışamadı. Soruyorlar. Bu bize biraz problem yaratacak. Müşteri randevu sistemine alışmadığı için geliyor. İşte tıraş olmak istiyorum diyor. Arkadaşım şu saatler şu saatler dolu dediğimiz zamanlar müşterimiz alınıyor. Kızıyor, kırılıyor. Ya işte beni araya alamaz mısın? İşte benim sakal tıraşı yapamaz mısın? Şeyleri oluyor, teklifleri oluyor ama arkadaşlar, müşterilerimiz ve berber ve kuaför arkadaşlarımız bu sisteme alışmak zorundalar.